Herkese selam. İftar az bir süre kaldı. Ve bugün iftarı Şevval'le açacağız. O yüzden çok heyecanlıyım. Uzun zaman oldu yani. Uzun zaman dedim. Bir aydır buluşmuyor olabiliriz Şevval'le. Ben hazırım şimdi. Bence çıkayım artık. Levent'teyim. Şimdi Şevval'in beni almasını bekliyorum burada. Yemek yerine gideceğiz. Da Instagram'da story attım hani sorularınız varsa yazın diye. Çünkü Şevval'le soru cevap yapacağız iftardan sonra. Ve arada bakıyorum sorulara. Fena değil. Yaratıcı sorular var ama bazı sorular da çok klişe. Hatta bir tane soru gördüm. Çok komikti yani.
Sokağa gidiyoruz sanki.
Evet, Şevval'in en sevdiği sokağa giriyoruz.
Burası akşam o kadar güzel oluyor ki karşıdaki bütün binalar pırılıyor.
New York. Tam tepemden vuruyor.
Hediyeleşme zamanı. Ben bu arada bildiği bir şey getirdim. Ya, oha, bunu unutmuşum. Gerçekten mi? Biraz.
Ve
Bunu takacağım bu arada sonra.
anahtarlık tak kanka. Teşekkürler. Ay bu ne?
Sadece senin.
Evet arkadaşlar, iftarımızı yaptık. Şimdi bir kafeye geldik. Çok tatlı bir kafeymiş burası da.
<laughs> Biraz daha.
<laughs> Ne ara gördün onu ya? Ben çayımı aldım.
Tam bir çay koy. Bakın yanında ne taşıyor. Karı diyor şaka gibi.
Nerede ne zaman ihtiyacım olacağını bilemediğim için attım çantaya.
Kokluyor Ramazan'da sadece. <laughs>
<laughs> Şimdi biz sorulara başlıyoruz artık. Yok.
Bence iyi ki soru söyleyeyim mi? Nasıl tanıştınız? Herkes.
Herkes bunu sormuş, evet. Nasıl tanıştık?
Biz takipleşiyorduk.
Evet. Ben o zamanlar TikTok'ta aktiftim bayağı.
Evet, bayağı aktifti.
TikToker'dım yani.
Sonra ben seni eklemiştim. Ekleşmiştik. Baktım bu kızın vibe çok güzel. Dedim ben bununla arkadaş olacağım lan. Yemin ederim ben bu kızla bir gün arkadaş olacağım.
Sonra buluştuk.
Buluştuk. O kaç sene oldu? Aa, 2022'ymiş.
Kanka 2020 olamaz.
Ama olsun yine 2 sene.
Yine de evet.
2,5 falan.
5 Mayıs 2022'de buluşmuşuz.
İlk buluşmamız.
Evet, çok güzel ama.
Güzel mi?
Ve her şeyi beraber yapıyoruz. Mesela bugün iftar yaptık ve birlikte vakit geçiriyoruz. Çok güzel.
Çok tatlı değil mi? Ben bir de bizim bu arkadaşlarımıza şeyi çok seviyorum. Hani böyle birbirimize sürekli bir şey vermemiz ve karşılıksız bir şekilde böyle mesela bak bunu aldım işte sana da aldım.
Besleyici, evet.
Sen bana bunu aldın. Böyle her gün hediyeleşme gibi geçiyor yani. O yüzden çok tatlı.
Bir tek böyle maddi bir şey de değil biliyor musun?
Evet.
Hep böyle birbirimizle
Mesela fotoğraf çıkartıyor. Onun fotoğraf makinesi şeyi var. Basma şeyi. Onu getiriyor mesela. O bile çok tatlı oluyor.
besliyor. Fikir olarak da sürekli birbirimize bir şey danışıyoruz.
Evet.
Besleyen arkadaşlıklar her zaman.
Arkadaşlık demişken bir soru var. Arkadaşlıkla ilgili. Sizce iyi arkadaş kalabilmenin bir kuralı var mıdır?
Kuralı enerji ya. Enerji ve fesat olmama kesinlikle. O kişi hakkında iyi olanı düşünme.
Ya yalan yoksa herhangi bir ilişkide yani yalan yoksa ortada samimiyet.
Evet. İşte buluşamayacaksın, ekeceksin ve direkt söyle. Benim böyle bir işim çıktı, kusura bakma. Ya da ne bileyim.
Zaten bahane arıyorsan
İyi bir arkadaşlık değil.
değilsindir yani. Dönüm noktam dediğim bir zaman olay vs oldu mu? Değişiyoruz.
Bizim bir tane hoca var, sinema dersine gidiyor ve dedi ki sizi hayal kırıklığına uğratan her şey aslında sizi değiştirir. O kadar doğru ki. Tanıştığın ya da aile içinde hayal kırıklığına uğradığın an kendini değiştirme ihtiyacı duyuyorsun.
Çok doğru.
O yüzden sürekli mutlu bir hayat sürülmez, anladın mı? Her şey iyiyse hayatında, yani bu şeyden bahsetmiyorum. İyi bir hayatın vardır ve düzene sokmuşsundur, o değil. Yani bir terslik olmadığı zaman daha iyisini başaracağını düşünemezsin. Sürekli stabil gibi gelir ve sıkıcı bir hayat, anladın mı?
Düz gider yani.
Aynen. O dalga dediğimiz olay aslında senin tatminkarlığını besliyor. Ne kadar düşersen, ne kadar kötü hissedersen hayatta o kadar hani bir tık bile yukarı çıksan o seni tatmin hazzına ulaştıracak bir şey.
Benim dönüm noktam şey oldu ya.
Benimle tanıştık. <laughs>
Dönüm noktam sınava giremediğim zamanda ya. Üniversite sınavına giremedim.
Evet, üzülmüşsün o zaman bayağı.
Geçen sene değil, ondan önceki sene yine sınava girecektim YKS'ye. Ve çok garip bir şekilde kimliğim bir anda kayboldu. Sınava girdiğim şey okulda üniversiteydi. Marmara Üniversitesi ve büyük bir kampüs. Hani arasan bulamazsın. Aradık tabii ki de. Hani böyle 5 dakika kaldı son kapıların kapanmasına. Aradık ama maalesef bulamadık kimliğimi. O yüzden sınava girememiştim. Hayatımda ilk kez bayılacak gibi hissettim. Yani hani gözün kararır ya. Böyle filtre oldu. Etrafı karanlık görmeye başladım. Sadece burası aydınlıktı. Gerçekten bayılacağım sandım. Annem bağırıyor.
Bir de mesela hani böyle şey olunca, sırf sınav odaklı bir hayat sürünce Biz o zamanlar şeydik ya, sınava gireceğiz ve kesin bu sefer kesin olacak yani.
<laughs> Düzelecek her şey. Öyle bir şey yok.
Öyle bir şey yok ve şunu da düşününce aslında o kadar da dip olmadığını farkında oluyorsun. Başka bir seçeneğim var, anladın mı?
Aslında çok önemsizmiş ya.
Açık, bir daha girebilirim. Ben mezuna kaldım. Belki sen 2 kere kaldın değil mi?
2 kere kaldım.
Bir önemi yok. İstersen yani 40 yaşından kadar mezuna kal. İnsan tabii ki hani hemen eline almak istiyor her şeyi ama mezun olunca iş de bulamayabilirsin. Hani bu herkesin kaderi farklı. Herkesin yolu çok farklı çiziliyor. Belki de son sınava girseydin şu an çok kötü bir bölümde ve yapmayacak.
Çok kötü bir şey olacaktı belki. Mutsuz olacaksın belki de.
Evet. Senin isteklerini karşılamayacak bir üniversite hayatı yaşıyor olacaktın.
Evet.
O yüzden bazen kötü şeylerin farklı bir kader kapısı açtığını şey yapmak lazım.
Ya her şerde bir hayır vardır.
Benim ayçiçeği abla olma her şey bazen.
<laughs> Şey gibi oldu. Adamlar şey var ya podcast'te. Adamlar mıydı o?
Ne ya?
Hikayeden adamlar.
Dinlemedim hiç.
Kanka bunu mutlaka görmüşsündür.
Yok.
Onun gibi oldu konuşmalar.
Yani böyle aslında çıkış noktanın sadece tek değil de atıyorum üniversite sınavına gireceğim ve kazanacağım.
<laughs>
Hayat benim için o çizgiden ibaret olacak değil de kendine farklı bir kapı değil 2-3 kapı koyduğun zaman üniversite okumayacağım ama kendi ne bileyim aynen şu şekilde kursa gideceğim.
Kendimi şöyle geliştireceğim. Şunları öğreneceğim.
İlla ki üniversite okumak, ben mesela iletişim tasarımı, o konuya da gelelim.
Ha tamam.
Ben iletişim tasarım okuyorum.
Hangi bölüm okuyorsunuz diye sorular vardı.
Okuyorum ve bölüm birazcık şey halkla ilişkiler ve grafik tasarımla birleşmiş bölüm. Ama ben grafik tasarım, dijital kısmı ilgimi çekiyor. Dürüst olmak gerekirse.
Ve beceriyorsun da yani.
Evet. Hani bu konuda ben şey değilim. Üniversite okumak zorundayım ve işte derslerden tüm verimi alıp hayır. Ben evde de öğrenebilirim.
Bu bölüm evet yani.
Yani dijital olan her şeyi evde yapabilirsiniz arkadaşlar. O yüzden kursa gidebilirsiniz.
Artık öyle bir...
Ablam 3D Max kursuna gitti. 3 ay ve 6 aylık kişi gibi yapabiliyor şu an. Sonra Udemy. Öyle mi okunuyor? Ondan mesela ben Blender dersi aldım.
Evet galiba.
Her ne kadar başlamamış olsam da ama İngilizce aldım birazcık gelişsin diye. Zaten arayüzü de İngilizce uygulamanın. Ama mesela bir iki ders dinledim. Aşırı açık bir şekilde anlatıyor. Yani isteyen her şekilde işin içinden çıkıyor o yüzden. Üniversiteye bel bağlamanıza cidden gerek yok.
Üniversite yani kesin çözüm değil.
Evet.
Artık.
Sadece
Hani eskiden öyle olabilirdi.
şu an üniversite üniversite olmadığı için ailenizi tatmin etmekten başka, ailenize bakın diploma aldım ve bir kızım okudu, benim oğlum okudu demekten başka bir şey değil.
Ama artık öyle bir önemi yok.
O yüzden çok kasmayın bu konuda. Kazanamadıysanız okey.
Moralinizi bozmayın yani. Bu sene sınava girecekler.
Kazanamadıysanız okey, next. Başka bir çözüm üret.
Ben mesela sınava giremedikten sonra şeye yazıldım. Fotoğrafçılık kursuna.
Evet.
Halk eğitimin.
Ben sınav senemde resim kursuna gittim.
Aslında kendinizi geliştirmenin birçok yolu var. Ararsanız birçok yol bulabilirsiniz ya.
Şu an mesela şeyi düşünüyorum. Benim okulum olmasa onun yerine kursa gitsem okulu bitirdiğim zaman bir belge alacağım. Belki çok fazla bir işe yarayacağını düşünmüyorum da.
Ama okumasam şu an ve kurslara kayıt olsam bir 6 ay arayla bir senede 2 de diplom olacak, anladınız mı? Mavi sertifikalı diplomalar bunlar.
Evet.
Özel kursa falan da gittiğimiz yok burada. Halk eğitime gittik ikimiz de.
Halk eğitim yani.
Halk eğitime gidip ben fotoğraf paylaşıyordum içinden. Herkes diyordu ki hangi özel kurs? Kanka bedava halk eğitim.
Vay be. <laughs>
<laughs> Hatırlıyor musun? Çok güzel.
Ve senin güzeldi de yerin.
Evet, yeni binaydı. İçi çok güzeldi. Herkes zannediyordu ki ben özel ders falan alayım. Yok.
Çok güzeldi orası. Şevval niye bir ara instasını kapattı?
Ben <laughs> çekil şuradan.
Kendisine odaklanmak istedi.
Şimdi ana konu benim.
Açıklama yap.
Öyle değil, ben hep kapatıyorum.
Evet, hep kapatıyor Şevval ya.
<laughs>
Bir ara bir bakıyorum Instagram kullanıcısı.
Bir ara Ala bana bir video açacak böyle kalıyor.
Kim bu diyorum. <laughs>
Niye kapatıyorum? Çünkü sıkılıyorum. Sürekli aynı şeyleri, herkesin hayatını her gün böyle story'de görmek insanın canı sıkıyor. Bunalıyorum. Herkes en iyi halini paylaşıyor. Kimse o kadar en iyi değil. O yüzden yani tek sebebi bu ve kendi içime çekilmeyi, iç kabıma çekilmeyi seviyorum.
Kendini şey yapıyorsun.
Kendime bazen tamamen kendime dönüyorum. Atıyorum bir çizim yapıyorum ya da herhangi bir şey yapıyorum.
Kendine odaklanıyorsun ya.
Kitap okuyorum ve onu istemsiz bir şekilde sosyal medya kullandığım için çekme gereksinimi duyuyorum. Onu çekip paylaştıktan sonra benim bu yaptığım yapay mı? Bunu sürekli sorguluyorum. Yaptığım resmi çekip paylaşmam şeyi sorgulatıyor. Diyorum ki ben o zaman çekip paylaşmasam cidden yapacak mıydım ki bunu? Cidden arkadaşlarımla buluşacak mıydım? Ya çekip at.
Sosyal medya için yaşıyoruz yani.
Aynen. O yüzden kapattım tamamen ve beni aşırı iyi hissettirdi. 1,5 ay kapalı kaldım. Yani daha nicelerine inşallah 2-3 ay.
Şimdiye kadarki en güzel yaşınız. Ben yanıtlayabilir miyim ilk?
<laughs> Yanıtlar.
18 miydi 17 mi tam hatırlamıyorum ama TRT World'le ilk işbirliğimi yapıp hayatımdaki ilk kendi paramı kazanmıştım.
Ben hatırlıyorum o zaman hala benim...
17 miydik o zaman?
Hayır 17.
17 miydi?
18'de biz arkadaşlık hatırlıyorum.
O zaman 17 yaşım. Çünkü hayatımın ilk parasıydı ve dolarla kazanmıştım arkadaşlar. Ve ilk işbirliğimdi. Yani benim için çok önemli bir şeydi o zaman.
Spiker ala doğdu o an.
Resmen. Ve babam benden çok sevinmişti biliyor musun babam?
Sana şey ışık almıştı.
Kanka babam stüdyo işi aldı bana, tripod aldı böyle TRT World için videolar çekmem için ve dükkana gelen bütün arkadaşlarına benim videomu izletmiş kanka.
Hatırlıyorum.
Herkes o videoyu dinletmiş ve herkes o videoyu biliyor yani.
Full destek.
Herkesin aklında o videoyla çıkıyorum.
Ben de hatırlıyorum.
Yani babamın desteği büyüktür o zaman. Çok uzun sürmedi o TRT World'le işbirliği ama yine de güzeldi ya.
Deneyim aynen.
Çok tatlıydı yani. Seninki ne?
Benim liste falan asla değil. Bilmiyorum. Şu an memnunum ya. Mesela üniversite sınavına hazırlanırken, mezunken dedim ya resim kursuna gidiyordum falan. Hep diyordum ki ben üniversite okuyacağım ve çalışacağım aynı anda. Bunu hayalini kuruyordum.
Hı.
Yani bu illaki mükemmel bir iş ya da mükemmel bir üniversite hayatı değil.
Kendi paranı kazanmak.
Aynen. İkisini bir arada götürmeyi çok istiyorum ve şu an Elhamdülillah yani ikisini de yapıyorum. Yani gününün dolu dolu geçmesi çok güzel bir şey. Gününü düşünmüyorsun. Yarın ne yapacağım diye düşünmüyorsun.
Boşlukta olmak kadar kötü bir hissiyat yok bu arada. Boşluktasın ve yapacak böyle bir şey bulamıyorsun ya.
Bir şey bulamıyorsun. Yaptığın şeyler zevk vermiyor.
Bunalıma sokuyor, depresyon.
Film falan bile izleyemiyorsun.
İstemiyorsun ya. Ben onu işte o sınava giremedikten sonra hissetmeye başladım o boşluk hissiyatını.
İzleyemiyorsun hiçbir şey.
Ondan sonra fotoğrafçılık kursuna yazılınca toparladım ya. Hani bir iş, bir uğraş istiyor insan mutlaka.
Evet.
Hani ufacık bir şey bile olsa. Evet.
Bizim bu motivasyon şeyi yok.
<laughs> Bu motivasyon videosudur.
<laughs> Ne kadar enerji tüketirsen o kadar birazcık daha böyle sosyal olarak uzaklaşmak istiyorsun.
Bir de çok insanla böyle muhatap olmak da çok yoruyor biliyor musun?
Evet, ben hiç sevmiyorum. Ne kadar fazla insanla muhatap olursam o kadar enerjimin tükendiğini hissediyorum ve fake geliyor bana o kurduğum ilişki.
Evet. Evet. Zorla sanki böyle konuşuyorum, zorla böyle gülümsüyormuş gibi hissettiriyor.
Evet. Small circle arkadaş. Mesela benim çok bellidir arkadaşlarım.
Kesinlikle ya.
3-5 tane.
Evet, benim de.
O yüzden hani onların dışına çıkmak samimi bir arkadaşlık kurmayacağımın göstergesi yani. Onlarla merhaba merhaba falan yaparım.
Birisi demiş ki, sorum yok, severek takip ediyorum. Adımı söylerseniz çok mutlu olurum. Teşekkürler.
Hayır. <laughs>
<laughs> Adını söylemeyeceğim. Aslında isim söylemiyoruz ama <laughs> sana özel bir isim söyleyelim hadi. Azraköse.x.
Sen yazdım bilmiyordum ben.
<laughs> Gerçekten mi? Azra yazmış. Azra'cığım buradan sana selamlar. Hayırlı Ramazanlar diliyoruz. MBTI tipin ne?
ESFP. Öyle bir şey var mı ya? Ben çok önceden baktım ama.
ENFSP olabilir mi? <laughs> Salladım şu an.
Bir dakika, ESFP. Aynen benimki o.
Benimki ben de bakmışım ama hiç hatırlamıyorum. Ben eve gidip bakacağım.
Bakıp şuraya.
<laughs> Editte oraya şuraya yazacağım. Ne olduğunu öğreneceğiz hep birlikte. Yaşınız kaç?
21.
Ben 20.
Sen kaçsın çocuğum?
<laughs> 2003'lüyüm ben.
İkiliyim ben de.
Kanye West mi? Tyler the Creator mı?
Tyler the Creator. %1 milyon.
Hiç düşünmedim. Ama Kanye West de kanka bir düşünür ya.
Çok doğal.
Şimdi şarkı olarak.
Hı.
Kişilik olarak tabii ki de. Kanye garip biri.
Bilmiyorum. Ama mesela iki yönlü düşün. Şarkısı ve kişilik aynen.
Kişilik olarak tabii ki de Taylor mı? Tyler mı?
Aynen.
Tyler. <laughs> Adın gerçekten Ala mı? Buna bir yanıt <laughs> vermek istiyorum.
Hayır, sır bu.
Adım gerçekten Ala bu arada. İsmimi annem koymuş. Birbirinize tavsiye verecek olsanız ne olurdu?
Bilmiyorum ya. Tavsiye ihtiyacı yok kanka.
Kanka senin de yok. Zaten olsa birbirimize soruyoruz.
Aynen.
<laughs> Yanıt buluyoruz yani.
Çok açık iletişim kuruyoruz yani hiç böyle yanlış anlaşılır falan. Sen yengeç burcu muydun lan?
Evet.
<laughs> Ay, ups.
<laughs> Burcum yengeç ama son günü ya.
Ama aslan bence.
22 Temmuz.
Bence net aslan.
Bana herkes öyle diyor biliyor musun?
Hiç yengeç değil.
Ama duygusal yanım da var ya.
Aslanların da var.
Ha.
Aslanlar da burçtur.
Ben aslanım. <laughs> 10 sene sonra bugün kendini nerede hayal ediyorsun?
Çok saçma bir soru ya. Böyle sorular işte gelecek planın ne?
Zaman gösterir.
Hayatını planlı mı yaşarsın?
Hayır. Hiç sıfır.
Ben de. Yani peki şöyle bir soru sorayım.
Mesela ne oluyor biliyor musun? Normal en basit şeyde bile diyorum ki müsait misin? Müsaitim, çık gel.
Bitti. Peki bir soru daha.
Dünyanın en güzel yaşantısı.
Hayatı planlı mı yaşamalıyız? Yoksa akışına bırakarak gelecek için de mi öyle diyorsun?
Hayır. Akışına. Hayır, mesela istek şey olabilir. İsteklerin kafanda bir plan olabilir kanka, tamam mı?
İstediğin şeyleri elde etmek için.
Dersin ki ben şu şekilde kendimi geliştirmek istiyorum. Ben şu şekilde kendime bir şey katmak istiyorum. Arkadaşlar bu arada çok seçiciyim yani ikimiz de. Herkese hayatımı sokmak istemem asla. Ne kadar iyi bir insan olursa olsun. Hani o şekilde seçmek bile aslında planlıyorsun ister istemez.
O da bir plan evet aslında.
İlla ki dekontlu bir tarihte şunu yapmana gerek yok, anladın mı?
Aslında plan olmuyor. Senin hayır ya. Bence o kötü ya. O kadar planlı yaşamak.
Ve olmayınca hayallerin suya düşüyor.
Evet.
Mezun örneği yani, sınav örneği.
Sınava girememek mesela. Bir de o plana sabit kalarak hayatı yaşamak da sıkıcı bence sanki biraz.
Ve az önce hani söyledim ya, hani hayatında sürekli değişiklik.
Hı.
Hayatında ne kadar değişiklik olursa o kadar farklılaşırsın. Bir farklılaşma da aslında planı birazcık bozuyor. Sen farklı bir kişiliğe bürünüyorsun.
Monoton oluyor bir de.
O yüzden isteklerin de o şekilde değişebiliyor, anladın mı?
Evet.
Sen planladığın şey belki 3 seneki haline uyuşmayacak. Bu sefer gerçekleştirmek istemeyince yetersizlik hissiyatına kapılacaksın.
Evet.
Benim resim atölyesi hayalim vardı.
Hı hı.
O zamanlar birazcık güzel sanatlar işleri vardı ya. Şu an mesela yok. Hani öyle bir tasarım şey isterim, ofisi isterim ama atölye istemem herhalde.
Değişebilir yani. Değişiyor demek yani.
Evet.
İstediğim şeyler var, yapmak istediğim şeyler evet ama kesinlikle şurada olacağım diyemem yani.
Yurt dışında görüyorum ben.
<laughs> İnşallah beraber.
Yurt dışında bu videoyu çekiyoruz galiba.
Beraber. Sorular bu kadar arkadaşlar. Umarım açıklayıcı olmuşuzdur. Bayağı konuşmalı bir video oldu. Filozof Şevval <laughs> bayağı bir şeyler, öğütler verdi bize.
Ben depolamışım ve hala bana soru, birileri bana soru sorar.
Bugünü beklemişsin kanka. Kanka benim parmağım çıkıyor biliyor musun?
Ay,
Yeah. Gitmesem mi dedim. Sonra annem dedi ki ben de gitmek istiyorum. Hadi. Az önce Makro Center'a girdik ve şu dondurmayı gördüm. Bunu ben galiba Instagram'da görmüştüm. İzmir'de bütün bakkallarda falan bu dondurmadan varmış diye hatırlıyorum. Eğer bu oysa tam emin değilim. Onu bulduk, şimdi bunu deneyeceğiz.
o ya.
Ama böyle külahlı bir şeydi diye hatırlıyorum.
Bence o. Ben minik laf. Ben de öyle hatırlıyorum.
Çok güzel kokuyor. Bismillah.
Kanka. Vanilyalı dondurma.
Can't explain. I've got a feeling that I can't erase. Just a feeling that I won't leave behind because the sun that is on, it's on my mind.
On my mind. It's on my mind.
Gel bakalım. Now. <laughs>